üç yüz on dört gündür hala Dinar Köprüsü'nün üzerinde Gülistan'ın bedenini bekliyoruz. İki gün önce H T S kayıtları geldi. H T S, P T S kayıtları yavaş yavaş hepsi dosyaya giriyor. Ee, bize Zaynal'ın evde olduğu saat denildiği saat, Zaynal saat altıda hani evde dediler. Ama Zaynal saat altıda annesini arıyor. Bu ne demek oluyor? Zaynal o saatlerde evde değil. Zaynal'ın ben Gülistan'ı parka bakmaya gittim dediği saatlerde Zaynal dışarıda annesini arıyor. Ve olayda altı, yedi, sekiz Ocak gibi bu tarihte Zaynal'ın annesi Zaynal'a şöyle bir mesaj atıyordu. Sen bu kıza bir şey yapmadın değil mi diye. Bir anne oğlundan şüpheleniyordu mesela. Daha sonra e, Gülistan'ı on altı kırk birde köprüde gören iki kişi vardı. Bakın bütün saatler aynı yere geliyor. Ve e, yetkililer, özellikle eski vali Tuncay Sonel sürekli Gülistan'ın bedeni suda, suda olduğunu, dalgıçların ne bildiğini, dalgıçlar işini yapsın diyordu. Peki ben e, bugün başsavcıya da söyledim. Yetkililerle de görüşüyorum. E, Tuncay Vali bana söz verdi Gülistan'ın bedenini vereceğim diye. E, yetkililer bana e, hani sana kim söz vermişse ona sorunu sor diyorlar hepsi. Ben de Tuncay Vali'ye buradan soruyorum. Bana Gülistan'ın bedenini verecekti. Dalgıçların bilmediğini, dalgıçlar işini yapsın demişti. Peki o zaman bugün Gülistan'ın bedeni nerede? Ya da biz artık ne yapacağız? Dalgıç abilerimle konuştum. Dalgıç abilerim biz e, kademe kademe, parsel parsel arıyoruz. E, hani olsa buluruz. Sadece şu anda e, böyle bir haftalık çalışma kalmış. E, bütün Munzur R O V cihazlarıyla tarandı. E, sudan müthiş bir çalışma var. Müthiş bir emek var. Bu emek için öncelikle dalgıç abilerime, suya emek veren bütün insanlara teşekkür ediyorum. Bu e, işi sağlayan e, Tunceli Valisi Mehmet Bey'e de, çünkü su üzerindeki hiçbir şüphenin, hiçbir ihtimalin e, kalmaması gerektiğini söylüyordu. Kaldı bir haftalık. Bir haftalık taramayla biz elimize rapor alacağız ve ondan sonra sürecimizi o şekilde devam ettireceğiz.
Vali Tuncay o dönemde ona hatta komisyon.